Selam arkadaşlar. Yeni bir sayı sorusu için tekrar beraberiz. Bu sayı sorusu da tabii ki diğerleri gibi ayrıntı içeren soru. Fakat bu sorunun bir artı özelliği daha var. Yanıltıcı soru. Neden yanıltıcı soru? Şu yüzden konu üzerinde hakimiyeti olmayan bir öğrenci zaten burada yanılgıya direkt düşüyor. Çok fazla bilgisi olan öğrenci de bu sorudan çok fazla şey arıyor. EBOB, EKOK ya da ortak küme ilişkisi gibi. Şimdi biz sorunun çözümüne geçelim arkadaşlar. Sevgili dedemizin yaşları birbirinden farklı torunları var. Bunlardan en küçük ikisini çarpıyorum. Kaç? 10 çıkıyor. En büyük ikisini çarpıyorum. 70 çıkıyor. Diyorum ki bunların yaşları toplamı en çok kaç olur diye soruyorum. Şimdi burada saklı olan dava şu arkadaşlar. Dedemizin kaç tane torunu var? Şimdi dedemizin en az bir kere 3 tane torunu olacak ama 3'ten fazla da torunu olabileceğini bu soruda görmemiz gerekiyor. Şimdi ben ilk iki torun, yani en küçük olan iki torunun yaşları neler olabilir diye önce düşünüyorum. Yaşlar ya 1 ile 10 olacak ya da arkadaşlar ne olacak? 2 ile 5 olacak. Fakat 1 ile 10 olamaz. Çünkü eğer bunlar en küçük ikisi ise o zaman en büyük ikisinin çarpımının arkadaşlar 70 çıkabilmesi için ne olması lazım? 10'dan büyük iki sayının çarpımı olması lazım. Ya da en azından 10 ile bir sayının çarpımı olması lazım. Siz diyeceksiniz evet 10 ile 7'nin çarpımı 70. Fakat 10 ile 7 diyerek konuşacak olursanız bu sefer en küçük olanlar 1 ile 7 yaşındaki olur ve bunların çarpımı 7 olur. Dolayısıyla nedir? En küçük olan ikisinin çarpımı 7, en büyük ikisinin çarpımı 70 olan bir durum oluşur. O zaman bizim aradığımız en küçük yaşlar 1 ile 10 değil. Peki 2 ile 5 olabilir mi? Evet olabilir. 2 ile 5 olursa diğer çocuk ya da çocuklar kaç yaşında olabilir? Bakın en küçük ikisi 2 ile 5, 5 ortak bir yaş olup üçüncüsü 14 yaşında olabilir. Bu durumda arkadaşlar evet büyük olan ikisinin çarpımı nedir arkadaşlar? 70. Küçük olan ikisinin çarpımı kaç? 10. Koşula uygun. Ama acaba buradaki toplam en büyük toplam mıdır? Yani 19, 21 etti. Cevap A mıdır? Hayır değil arkadaşlar. Neden değil? Çünkü ben böyle bir ortak küme oluşturmak yerine daha çok torunun olacağı durumu tercih edersem daha büyük bir toplamı elde edeceğimi görebilirim. Nasıl arkadaşlar? Şu şekilde en küçük ikisinin çarpımı 2 ile 5'te ben 70 sayısını 5'ten büyük iki sayının çarpımı biçiminde gösterebilir miyim? Evet. Nedir bunlar arkadaşlar? 7 ile 10 yaşlarıdır. Ben bu şekilde yazacak olursam ne olur?
Yeni bir toruna daha yer açılmış olur. Niçin? Fazladan bir torun belki 5 yaşından büyük, 7 yaşından küçüktür. Dolayısıyla her iki gruba da girmiyordur. Fakat böyle bir torun da var olabilir. Yani bu durumda arkadaşlar dedemizin 5 tane torunu olur. Ve bu 5 tane torunun yaşları toplamı da ne olur arkadaşlar? Toplayalım bakalım. Ne yaptı? 7, 14, 20, 30. Ne yaptı arkadaşlar? Demek ki dedemizin torunlarının yaşları toplamı en fazla kaç yaşında olabilir? 30 yaşında olabilir. Umarım sizler yanılmamışsınızdır. Soruyu başarıyla geçmişsinizdir. Çünkü bu soru sanmıyorum ki böyle 3 milyon, 4 milyon kişinin katıldığı bir sınav bile olsa 1000 ya da 1000 öğrencinin üzerinde bir öğrencinin yapabileceği soru olsun. Çok daha az öğrencinin yapabileceğini düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, keyifle kalın. Takipte kalın. Nice ayrıntılara birlikte bağlanalım. Birlikte oluşalım arkadaşlar.